Şeyi sesini biraz kapatalım.
Aa evet ya sus.
Ne yapıyoruz şimdi?
Ne yapıyorum? Volkan'a gözleme yapıyorum.
Hiç yarı.
Gözleme istedi yeğenim.
Vay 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 dermişim. O neydi? Çok güzel görünüyor.
Gerçekten.
Geldi mi?
Evet.
Geldi mi? Geldi mi? Dedim Nur.
Aynen bak ikisini de oraya koyabilirsin. Tabii yan yana.
İkisini değil mi? Koyayım.
Aynen.
Gözlemeleri yaptım önceden. Çocuklar gözleme. Volkancığımın canı gözleme istemiş. İki de Berke yapayım dedim, giderken götürürüm dedim.
Yavaş yavaş olsun orada.
Kısık ateşte güzel oluyor gözlemeler.
Aynen.
Heh.
Kışın hiç olmuyormuş. Sürmedim bile.
Vay vay vay.
Dedim başlama dedim, başlama.
Tokalar falan.
Nurhan dedi gideceğiz artık, akşam oldu, geç geldik.
Örteyim mi burayı? Örteyim mi?
Evet.
Çok geç geldik biz zaten, gideceğiz artık diyor. Hani başlayayım diyor Nurhan dedim. Gelsin Megan Star da dedim, neyim çekeceğim, ben başladım zaten. <laughs> Sen bir salın.
Merhaba. <laughs> Salınacak bir şey yok. Kış daha kötüymüş. Kombin yapmak.
Değil mi? Yazın daha şey kolay.
Yazın daha kolaydı.
Saçlar başta.
Şöyle bir dön.
Dönecek bir şey de yok aslında.
Saçları çok hoşuma gitti.
Merhaba, hoş geldiniz.
Aradan çıkayım.
Tamam, başlıyoruz değil mi?
Evet.
Nasılsınız? Epeydir görüşmüyoruz galiba.
Evet epey.
Uzun süre oldu değil mi?
Evet, tavana bakıyorum yine. Bir şey yapamadım.
Şıksınız efendim. Boncuklar takılmış. Ben de taktım.
Evet, bu çok güzel. Sana iyi oldu.
Yakın plan
Şöyle.
Aa, çok iyi oldu sana.
bakalım şimdi.
Bir sürü var. Biraz sonra yine bakalım.
Az az bir şey ben de tak.
Diğer tarafını da dön.
Sonra yine bakalım, bir sürü şey var orada.
Sen de dön bakayım şöyle.
Papatyalar.
Meral yeni şeyler yapmış.
Yeni
Allah Allah.
Şura karıştı herhalde.
tarzı.
Saçım da unlu ama. Şey elim unlu pardon.
Olsun. Olsun.
Şöyle boncuklar buradan iniyor. Allah Allah.
Evet.
Çok hoş. Yandan bakalım.
Ancak cebelleştim biraz, biliyor musun?
Evet.
Düşüyor, o düşüyor falan. Böyle oldu. Bugün de böyle oldu.
Çok güzel tarz olmuş bence.
Gerçekten.
Evet.
Böyle, kışın böyle artık takılacağız.
O saçın arkası falan çok güzel olmuş.
Evet, onlara da yeni şey yaptım. Arka boş kaldı demiştim ya.
Evet.
Başladınız değil mi?
Şey bizim çay yok herhalde bilmiyorum ama.
Çay yapmıştım ama
Demledi.
Yeni miydi o?
yeni demlemiştim o
Demledi.
Ha tamam tamam.
anda, demlemiştim.
Sen gelmeden önce demledi.
O anda demlemiştim, duruyor değil mi?
Düşüyordum ben o arada.
Evet evet.
Bence iyi.
Oo, bir sürü.
Hiç demlenmemiş zannediyordum ben.
Yok yok, demliyorum dedim ya o anda.
Hmm,
Bugün şeyim, yelpazem yok.
Vallahi çocukları kaşarlı gözlemelerini yaptım önceden.
Kış geldi. Oturayım mı? Ayak.
Buna yağ suyu unuttuk mu yoksa? Pek yağlı neyse ben çok yağlı sevmiyor
Ay özledim.
evet.
zaten.
Ya sizi damda seyrediyoruz ya.
Aynen. Hemen sıcak sıcak yesin bence.
Evet Volkan'ınkini vereyim. Ya da sesleneyim.
Çekiliyor mu?
Hah.
Evet.
Şunu biraz çek.
Hemen çekelim.
Arkadaşlar
Un olmasın Meral. Hep un yap.
ben kışlık <laughs> oturuyorum.
Kombin. Kışlık kombin.
Kışlık kombin evdeki üstüne boncuk taktım bu kadar. Evdeki kombin değiştiremedim.
Ama o tokalar fena güzel olmuş ya. Çok güzel.
Ana hamur örtüyorum birine ben bunu.
Oldu mu?
Çok şey yapmayayım.
Çok hoş bir tarz olmuş.
Aslında burada bir şeyler var ama saçın arasına gitmiş olabilirsiniz.
Koy.
Evet.
Değil mi? Şöyle.
Yok yok görünüyor.
Elleme sen, gözüküyor.
Görünüyor mu? Hmm.
Görünüyor.
Öyle biraz şey oldu. O şeyden dolayı.
Çok hoş.
Dikiş olayından şoka girdim.
Yüzükler müzikler.
Volkan abi sorayım da.
Ne soracaktın?
Gözlemesini sıcak sıcak yesin diye.
Ha, bekliyordu.
Gözleme oldu.
Evet, bugün bir şey yok.
Nasılsın?
İyiyim çok şükür elhamdülillah. <laughs> Şey olmasaydı iyiydi.
<laughs>
Bir dikiş olayım var biliyorsunuz.
Evet, onu merak ediyoruz.
Travma geçiriyorum. Dikiş makinesi aldığımdan beri travma üstüne travma. Şurayı
Gözlemesini gelince.
Ne yapıyorsun? Neler dikiyorsun?
hiçbir şey dikemiyorum. Sadece yastık.
Ha, yastık şey, kılıfı mı?
Bir şey yani. Bir de şey kumaş sorunum var. Şunu kapatırsam <laughs> anlatacağım.
Evet. İstediğin kumaş mı olmadı?
Hayır, 60 yaşında kadınlar için olan kumaşı almış. Yani yaşımı ne söylüyorsun değil mi?
<laughs> Yok, senin ruh yaşını söylemesi lazımdı.
Kah Kesinlikle.
Değil mi?
Kahverengili bir şey. Şurayı kapat hadi. Orada kişiler.
Hmm.
Yani aldığım dikiş makinesini mutlu olacağımı sandım ama daha mutsuz olabiliyormuş insan.
Değil mi?
Evet. Son kumaş biraz şey almış. Yastık yüzü <laughs> öğrenecekmişim.
Evet. Ha, oradan mı öğreneceksin hemen?
Evet.
Ha, oradan başlayacaksın.
Yastık oradan başla. Aslında ben başlamıştım. Ruhen hazırım yani. Sonra bir de şey 3 metre kadar kahverengi desenleri olan
Ha, 3 metre var mı o?
3 metre ama neden çıkmıyor bilmiyoruz. O kadar berbat.
Şey ya.
Şimdi bir tanesi oldu değil mi?
Bir tane çıktı şey.
Bir tane yaptım vallahi.
Ama şey hep niye aynı şey giyeceksin ki insan, değil mi?
<laughs> Kahverengi ama ya. Hiç kahverengiyi de sevmem.
Değil mi?
Fatoş'la bir şeye benzettik ama şey defileye çıkabilirim. Çuval giyip çıkıyorlardı ya. Çuval gibi oldu.
Evet.
Yok ya, güzel olur. Diktim diktim. Bir yakasının pervazını yapacağım.
Hayır bir de
Aa, bugün giyebilirdin aslında bilseydin. Değil mi?
o şok atlatırsam
Beğenmiyor, beğenmiyor.
Yo, bence güzel oldu.
Enişte gitmiş.
güzel mi? Ay ben oraya bakıyorum. Sana bakmayı tercih ediyorum.
Evet. Buraya bak.
Renksiz almış. Megan sever mi renksiz? Şöyle bu istiyor ki canlı, dökümlü.
Hayır kahverengi ya. Kahverengi siyah şey. Yani o şey dikmem gerek.
Ya bence hepsi güzel olur sana.
Şuram düğmeli falan. Klasik 60 yaş üstü kadınlar oluyor ya.
Sen yakıştırırsın.
Bir şekilde yakıştıracağım artık. Çok mutsuzum dünden beri. O kadar insan onu mu alır diyorum yani şimdi. İnsan mavili şeyli desenli çiçekli falan. Gitmiş kahverengi çiçekli.
Yani gitmiş.
Onlar düşünüyorum.
Vallahi. <laughs> Bir dün aradı, şok geçiriyordu. Ben dedim hiç elleme, dokunma. Ben gelince bir şey yaparız dedim.
Evet, kumaşları koydu önüme, öyle kaldı. Öyle kaldım hatta. Şok geçiriyordum. Fatoş'u aramış.
Renkli renkli bir şeyler istiyordu ama hani siyah olsa zaten siyah hastasıyız.
Ben mavi cicili bicili bir şeyler. Düz siyah kabul ederim. Her türlü kabul ederim.
Ah,
Siyahta daha çok belli oluyor değil mi takılar?
Tabii giydi.
kahverengi.
Onu ne yaparsan yap güzel durur siyah.
Takılar nasıl belli olacak mı?
Takılar.
Hani o kumaşın üzerinde.
Ona takacağım.
Kumaşın üstüne zor, zor.
Ona ne?
Değil mi?
<laughs> Hiçbir şey takamazsın gibime geliyor.
Onda nasıl? Ha onda var ya tokalarına önem vereceğim.
Tokalar vereceğim de onu giymeyi hiç düşünmem ben.
<laughs>
Ya yok hani bu şekilde kahverengili boncuklar falan yeşilli.
Ya,
Desenli de boncuk çok gözükmüyor değil mi?
ya tarif edemem yani, göstersem anlarsınız.
Bence güzel ol.
Kahverengi.
Yani diktiğinde çok hayır,
O kahverenginden değil.
Ha bence olacak.
dikim şeyinde giydiğinde müthiş olacak.
Bilmiyorum artık.
Ay vallahi konuya dağıldık.
Üzgünüm. Evet.
Çocukcağızım. Volkancığım gözleme istiyormuştu.
Evet.
Hemen hemen göz.
Dün un arıyordu.
Yani biz evde yapıyoruz da burada olmuyor yani.
Götürdün mü sen?
Götürdüm Volkan'ınkini.
Aynama bakmadım.
İstersen gel dedim. <laughs> Hazır değilim.
Evet.
Hazır olsaydım gelir alırdım dedi.
Evet.
Öyle yani ne kadar şok, o şey dikiş makinesi alındığından beri şoktan şoka. Yani beni mutlu edeceğini sandım ama daha mutsuz oldum.
Aslında kolay değil değil mi?
Kolay değilmiş. Bir de şey,
Değil.
Meral'cığım makinayı koyunca her model yapacağım zannet.
istediğim renkler öyle sandım.
Değil mi? Otomatik. <laughs>
Hatta eşim de şey sandı. Hiç kumaş alınmadan dikileceğini sanıyor.
O öyle düşünüyor.
Makineyi aldım koydum bitti. Kumaş arıyor.
İlla ki makine istedi. Şimdi aslında herkes bilmiyor olabilir.
Bir birden hayale kapıldım neler.
İlla ki dikiş makinesi istiyor. Ben artık boncuğu bırakıp dikişe geçeceğim diyor.
Hobi değiştiriyorum.
Hobi yapacağım diyor.
Bence tokalara
Hobi oldu benim için, hobi.
Yani
bence tokalara devam.
Toka takayım
<laughs>
dikiş dikenler bilir.
sadece. <laughs>
Dikişten hobi olmaz. Dikiş çok zor bir şey.
Yüzükler
Ay elime yine krem sürmedim her zamanki gibi.
olsun. Gayet güzel.
Vallahi ipek gibi ellerin, ipek gibi.
Ya şey bana bilmiyorum.
Şöyle bir kaşarlı gözleme daha yapıyorum. Sadece tereyağı istedi yeğenim için.
Ama şey o tokalara sevindim.
Hatta ben şey yapacaktım.
Hangisi? Evet, ondan bahsedelim.
Bir arkadaşımız göndermiş toka.
Zarf yapacaktım da şey.
Tokalarımızı söyleyelim.
Tokalar göndermiş, çok sevindim. Bütün Adana'yı arattırıyorum. Siyah tokalar. <laughs> Bana göndermiş. Çok teşekkür ederim.
Evet, Meral'cime tokalar geldi.
Çok teşekkür ederim. O kadar sevindim ki.
İstediği tokalar zaten.
Evet şey takacağım yani.
Çok çok teşekkür ediyoruz.
Bütün o boncuk takacağım.
Evet.
Bütün Adana'yı bulamadı bizimkiler.
İnce uzun istiyordu.
Bakkalda bile satılan şeyi bütün Adana'nın hiçbir yerde bulamadılar. Ne söylese bulamıyorlar zaten.
Şimdi istediğin gibi değil mi tokalar?
Hepsi çok güzel. Hem de tokalar.
İstediği tokalar geldi Meral'cime hediye.
Ama bayıldım, çok teşekkür ederim. Minnet duyuyorum, minnet duyuyorum. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Ta oralardan onun için çaba gösterip değil mi?
Evet. Düşünmüş. Ne kadar güzel.
Evet. Çok sevindim.
Burada az bir şey tereyağı kaldı. Sen onu çok mutlu olduk, çok.
Mutlu olduk değil mi? Senin tokalar olunca biz de mutlu olduk.
Çok mutlu oldum Meral.
<laughs> Yapacaksın çeşit çeşit.
Bugün içeride.
Bir de Meral'in hiç haberi yok. Söylemedim ben Meral'e.
Evet. Kargo geldi
Evet.
Dedi ki bir türlü dedi.
mi?
Bugün ben çantama koymuştum, Nuran unutma dedi tokaları. Geldim unuttum tabii. Çantamda bile unuttum.
Ay ben de söyleniyorum.
Meral de söyleniyor.
Allah'ım bir tokayı bulamıyorum.
Biriniz de diyor gidip toka bulup alıp gelmediniz diyor.
Volkan'a diyorum. Volkan Adana'da ta nereye gitti bir tane şey bulmuştu.
Ay dedim sana toka geldi hediye tokalar.
Fatuş'a diyorum o da gelmiyor.
Evet.
Oktay vazgeçti herhalde toka aramaktan. Adana'da yok.
Ama istediğin tokalar geldi.
Siyah geldi, daha güzeli geldi.
Bir de biliyor gibi
O
Daha güzeli değil mi?
bana soruyor.
kadar memnun oldum ki. O kadar sevindim ki. Çok sevindim ya.
Bir de biliyor gibi.
Aradığım onlardı. Siyah toka ya.
Hayır bir de biliyor gibi bana soruyor siyah tokaları.
Bir de soruyorum hala ümit <laughs> kaybetmiyorum. Fatuş'a diyorum Allah'ım niye kimse bana tokayı getirmiyor?
Toka niye almıyorsunuz?
Derken aa dedi çantayı açtı.
Kaç ki?
Çok sevindim böyle şey oldum. Bayıldım yani. Benim için ihtiyacım olan şey önemlidir. Ona ihtiyacım var. O tokaya ihtiyacım var. Çeşit çeşit tokalar göndermiş.
Aa, bunu ne?
Çok teşekkür ediyorum.
Ay, teşekkür ederiz. Vallahi sen mutlu oldun, biz de olduk.
O kadar mutlu oldum ki.
Evet.
Yine arada boncuk falan yapıyorum.
Çatal mı verelim? Şu çatal nasıl?
Ama dikiş yapamıyorum.
Bak özel neyimizi yaptık?
Demek ki dikiş senin alanın değilmiş, değil mi?
Hayır yapacağım. O günü bekliyorum. Bütün şeylere üye oldum, abone oldum. Dikiş diken kadınlara.
Evet. Pratik şekilde
Pratik dikiş arıyorum ve şey yapıyorlar. Ama kumaşım gelmiyor. Bir aydır beni uğraştırıyordu sana ne kumaşlar getireceğim diye. Ben dedim böyle çiçekli, güllü, dasanlı, mavili, yeşilli falan. Onlara da gerek yok. Sen git kahverengi. Resmen şu ondan güzel.
kahverengi bu tabii ki değil mi? Geometrik işteyse bu.
Bu ondan güzel.
Ay bir de yarasını depreştirdim.
Nasıl diyeyim şu rengin tonları.
Döşemelik mi yoksa bu dedim.
Ay döşemelik dedi ben döşemelik sandım. Bilmiyorum.
Yok yok çok güzel diktim şimdi. Son.
Ama neyse ümidimi kaybetmiyorum. Eşim diyor ki sana öyle kumaşlar alacağım. Öyle kumaşlar. Ben de ümidimi kaybetmiyorum tabii.
Mühim olan alması değil işte dikmek.
Değil mi? Kumaşı şimdi
Nasıl dikeceksin? Sen önce düz dikişle,
Fatoş bile zor kesti.
önce düz kumaşlar kalıyor ya, onları hep birbirine birleştirmeyi öğren. Makinayı rahat kullanabilmeyi öğren.
Evet evet.
her şey mi? Patchwork mu var?
Patchwork olsun ya, yok yok birleştirmeyi.
Hani birleştir.
Mini elbise yapayım o zaman.
He.
Makina otomatik ya, onu kontrol etmeyi öğreneceksin
Evet.
Kumaşı bulabilsem yapacağım ama neyse.
önce. O kenarlardan falan bir sürü çıktı ya. Birbirlerine böyle ekle dümdüz gidebiliyor musun?
Mini elbise nerede?
Mühim olan önce makinayı kullanmak.
En basitinden yani. Kumaş da çok önemli olduğunu anladım. Şahane kumaş olacak ki giydiğin zaman dökülen böyle, dökülecek.
Evet.
Ben sana diktim yeşilin bak. Macera aramayın. O yeşili ver.
Evet.
Kumaşa gittiğinde onun her rengini alsın.
Kumaşını mı?
O çok güzel.
Müthiş bir şey, döküm döküm.
Evet.
Bak ne yaptım sana, yağlama.
Evet. <laughs> Yansıdı. Bilmiyorum, makine aldığım günden beri mutsuzluk akıyor benim yüzümden.
Bu arada bizim meşhur çocukken bayıldığımız öfelemek canlarım.
Neydi bu şimdi?
Teşekkür, eline sağlık.
Zeytinyağını doğru mu?
Zeytinyağını koyarsın, bazlamanı kıtır kıtır yapıp, bu bizim çocukluktan, değil mi?
Zeytinyağlı ekmek.
Köyden bir damak zevkimiz.
Evet, aynen aynen.
Yani atalardan. Hı. Hı hı.
Hmm. Yani o şeyin eskilerden gelen bir lezzet oluyor değil mi?
Köyde olan her şeyi alıyor. Ana madde buğday.
Bizim için. Evet.
Ana madde o.
Ne olursa olsun bizim için bir hamur olacak.
Hamur olsun her türlü.
Ay tabii büyük olduğu için girmiyor. <laughs> Kocaman ya.
Küçük verelim dur.
Kış sezonu mutsuzluk sezonu.
Sıcak olsa güzel olurdu. Soğudu ya.
Gitmeye çalışırsan.
Ya o şey yapıyor, yoruyor insan değil mi? Tam yapamadığın zaman.
Evet, yapmak istiyorum ya. Bir yerden başlayıp ilerlemek istiyorum. Ama kumaş gelmezse, bir de istemediğim kumaş gelince.
Bak kumaş da değil. Onu dikmesini tam bilmezsen kumaş da kurtarmaz. Hani daha
Bu güzel olsaydı. Ama şunu yapabiliyorum artık değil mi? Öbür ters yapmıştım ama.
Puanlayı ne yaptın peki? En güzel kumaştı. <laughs> Hani güzel kumaş gelsin diyorsun ya.
evet on oldu.
Neyse, giyebileceğim herhalde <laughs> yaza.
Olacak mı?
Fatoş kurtarmaya çalıştı.
Çok şahane bir kumaş vardı böyle puantiyeli harika ipek.
Evet.
Kesmiş.
Gece öyle bir şey yaptım. Ay.
Allah'ım üstü dar, altı, şurada bir bolluk var, yok.
Dur bakalım.
Burada bir dar. Üst dar.
Ters kesmişim.
Ama burada bir bolluk var. Geri burada. Ya bir tane şeyli yapmak istemiş aslında, şalvar gibi olandan.
Şalvar elbise.
Ama o şalvar şeyini burasına getirmiş.
Ay kolunun altını buraya <laughs> yapmışım, kesmişim.
Ha, şalvar yeri de buranda ama.
O da oraya mı gitmiş? <laughs>
Kaydırmış.
Kayan bir kumaş.
Yani dikiş dikmek gerçekten zor bir şey.
Bundan da mutsuz oldum.
Bilmeden olmaz ya da çok becerikli insan olacak onu.
Her yaptığımda mutsuz oluyorum kısacası.
Aslında biraz yetenek de oluyor değil mi?
Gerçekten dikiş yetenek işi.
Dikiş dikmek.
Hiçbir zaman dikmediğim için.
Hani öğrenme işi değil.
Mesela ben bu boncuğu yapamayacağım gibi. O tokayı ben yapamam. Ama sen yapıyorsun.
Değil mi? Evet. Daha şeyleri olsa o aparatları falan bir araya getirip çok güzel şeyler çıkabilir.
Evet. O bir yetenek olur işte.
Ay her gün hamur canlarım, her gün hamur.
Evet. Biz de özledik.
Çünkü burada hamur hiç yenmiyor.
Volkancığım öğrendi.
Volkancığım istiyor.
Evet.
Hatta demiş ki hamurdan kalsın da demiş, ben sonra yaparım demiş. Hamurdan...
Yok aslında neydi ben anlamadım.
Önce yap demiş.
Gözleme istiyordu.
Ha.
Önce istiyor.
Hamur kalsın da ben gözleme yapayım dedi. Şimdi gözleme yaptık ama.
Ha tamam.
Anladın mı?
Aldı mı? Aldı değil mi?
Evet evet.
Verdim gözlemesini.
Hani içecek falan almaya gelmedi ama.
Ana o kolay buzlukta unutmayın.
O öyle de yer herhalde, sonra alabilir.
Yok hani gelemiyorsa.
Ha gelemez tabii.
Ya gelmek istiyordu da hiç uygun değilim dedi.
Ha. Ev hali.
Yataktaydı ya, ev haliydi ama okuldan gelseydim gelirdim de.
Ev hali biliyorsun. Ben de ev halim var.
Evet.
Boncuk artı.
Biz geldiğimizde böyle oluyor.
Meral böyle ev hali o.
Ev hali.
Gerçekten bazı şey ev hali.
Boncuklarım yine var ama daha az tabii ki bundan.
Biraz daha az olabiliyor.
Ruh halime göre değişiyor. Daha çok takabilirim. Bazen var ya takıyorum böyle.
Değil mi?
Bir daha takıyorum, bir daha takıyorum.
Doyamıyorsun.
Yani bayağı çok geç oldu bize bugün. Zaten çok geç geldik.
Hava karardı.
Havaya bak bir dışarı kömür gibi karanlık oldu.
Çok geç geldik biz.
Yani biz yapıp hemen gideceğiz Allah izin verirse.
Geldik gideceğiz.
Ana çay, çay. Sana ben sıcak bazlama vereyim oğlum.
Ay valla yutkunup duruyorum ya.
Evet şimdi bir doğrarsan zeytinyağını da görelim.
Evet sıcak hemen bizim bu atadan dededen şeyimiz, öfelemecimiz
Ayrı bir tabak da yapabilirsin.
Ay su alayım, alayım.
zeytinyağıyla yapılır.
Şuradan su.
Vallahi gece yarısı oldu.
Çok gece olunca çabuk gece oluyor.
Bardağını görelim.
Bardak.
Bardağın bugün daha da güzel.
Kavanoz.
Evet. Modeli çok güzel değil mi?
Bu fındık ezmesi falan olan bardaklarla.
Ay evet ya, niye boşuna atmışık yıllarca?
Atmışız valla. Çayımı alıyorum. Sizler istiyor musunuz?
Biz alırız şimdi.
Peki.
İki iş olmuyor, yapamıyorum bir arada.
Ben de tripod bozuldu ya. Onun için bırakamıyorum ben de.
Evet ya.
Aa bozuldu mu?
Aha.
Aa.
Ayağımın biri şey oldu.
Niye?
Yana yatıyor.
Ha, oluyor.
Durmuyor yani. Çünkü arada dinleniyordum ben.
Yani daha yeni aldık bir de neden bozuluyor?
Oluyor ya.
Hah, zeytinyağımı alayım.
O kadar çok görüyorum ki bozulan.
Hah, hemen zeytinyağımızı yapalım.
Bardağın çok güzel.
O sıcak.
<laughs> Oo, çok kaynıyordu ya.
Bak.
Hemen soğur.
Evet şunu bir görelim.
Yeni yapılan zeytinyağı yemyeşil.
Renge bakar mısın?
Bu bizim köyün meşhur, çok meşhur öfelemecidir. Böyle sıcak ama sıcak olacak. Meral'inki yazık soğumuş. Böyle ufak ufak.
Olsun yerim ben. Yeter ki şey olsun, ekmek.
Ay neler icat etmişler.
Şey de var.
Bizim köyde her şey hamur üstüne icat edilmiş.
Şey var.
Bir tane şey vardı hani yufka ekmekle. O neydi?
Ay o daha güzel.
Ama onun ismini bilmiyoruz.
Pekmezli olan mı? Pekmezli mi?
Ne biliyor musun?
Yok.
Deke öfelemeci.
Yani onu bilmiyoruz
Onu herkes
Bunu
ismini.
biliyor. Çok bilen var aslında.
İsmini biliyorlar mı?
de
Herkese farklı söyleniyor.
Ha.
ama bizim köyde.
O gün Twitter'da vardı.
Nasıl olduğunu söylersen.
Buna ne denir diye her yörede farklı bir şey söyleniyor.
Ha. Ya bak deke öfelemeci bilen var mı? Belki sizin yörede farklı.
Aslında ben keke bak bazı yerde kedi ofalamacı.
Bak yufka ekmek şey olur.
Kedi sıkmacı var.
Aslında ne biliyor musun? Kedilere mi atıyorlardı acaba yapıp?
Kedilere pişikleri
Kedi
<laughs>
falan bir şeyler yapıp atıyorlardı.
Aa bir dekeye veriyorlar demek ki bizim köyde.
Bence de.
Kediye de veriyorlar ki, kediye de veriyorlar.
Aa bak burası önemli.
Ha dur pardon pardon geliyorum.
Kedi sıkmacı, kedi ufalamacı.
Heh, bu böyledir.
Evet.
Bu şimdi bizim öfelemeç meşhur.
Herkes
Bunu böyle sıcacık.
sıcak oldu mu güzel oluyor değil mi?
Sıcak olacak.
Meral sıcaktan al bence.
Hı. Alırız ya.
Buyur. Buyurun.
Buna da sıcak atarız.
Al sen tabağı.
Al tabağı al.
Kalkamıyoruz ki.
Tabağını al bebeğim.
Ya köyde bunu yemiyorlar tabii ellerimizle.
Bunu yiyemiyor.
Değil mi?
Şeyi bilenler söyleyebilir.
Ellerimizle.
De ki öfelemeci diyoruz biz. Belki nasıl yapıldığını söylediğimde anlayacaksınız.
Evet.
İnce yufka ekmek var ya çıtır. O yufka ekmek minik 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 bölünüyor. Onun içine soğan çintiyorlar.
Sulu.
Ha, önce bir hafif su sepeliyorlar yufka ekmeğe. Soğan çintiyorlar. Basık peynir böyle, genellikle basık oluyordu köyde. Basık peynir koyuyorlar. Maydanoza doğruyorlar mıydı?
İsteyen doğruyor.
Ya köyde maydanoz olduğunu domates
Domates, soğan.
Soğan.
Bak domates, soğan, maydanozu da görüntüsü var aklında sanki.
yeşil yeşil var gibi.
Bazı kişiler varsa doğruyorlar.
Yeşil biber.
Evet.
Şimdi bunu böyle karıştırıyorlar, karıştırıyorlar.
Ben hiç sevmezdim.
Ya, ay ben çok severdim.
<laughs>
Yok peynirine mesela ağır bir peynirse
Ben su dökülüyor diye sevmiyordum.
Ama hep ağır bir peynir olurdu ona.
aynen ben, çok hafif olacak.
Sonra onu böyle böyle sıkıyorlar tabağa göre. O hamur ne? Hamur gibi oluyor ama şey ekmeğe suluyor ya. Çok hafif suluyor.
Köfte gibi.
Onu sulu gibi yaparsan yenmez. Hem çıtır çıtır olacak ama hem tutacak böyle.
Evet.
Sonra onu yerdik. Ay ne kadar güzel oldu. Hep soğanın genzimi yaktığını hatırlıyorum çocukluk.
O yüzden ben de belki çocukluğuma dair güzel bir hatıram yok yani.
İşte acı olmayacak değil mi? Değil mi?
Ama büyüdükten sonra <laughs> her şeyi
Aa yanıyor Fatoş.
Ay yandı.
yiyebilirim.
Annemin yerine ben geçtim yanıyor.
Ah bir tane yandı gerçek.
Büyüyünce her şeyi.
Yandı derken bir göz.
<laughs> Niye?
Daldık. Bu öfe, bakayım deki öfelemecine siz ne diyorsunuz?
Kedi sıkmaca.
Demek öyle mi diyorlarmış?
Kedi, evet öyle de var. Genelde kedi şeyi diyorlar.
Evet.
O yörelere göre değişiyor.
Bir de bunu elle yiyorsun değil mi bunu?
Herkes biliyor. Nasıl elle yeniyor?
Tabii aslında
Özelliği bu.
Böyle yapıyorsun.
<laughs> elle yenir.
Oh,
Böyle. Ah. Güzel, çok güzel Allah'ım.
afiyet olsun canım.
Ya aslında atalarımız ne varsa onu değerlendirmiş.
Yemeğime kavuştum. <laughs>
Ay çok şükür de.
Peynir varsa,
Herkese selam.
peynir varsa sıkma yapmışlar değil mi?
Özledim.
Peynir yoksa böyle yapmışlar.
Aynen. Yiyecek öyle. Ay şey var en çok sevdiğim. O yufka sert hali kavuruyorlar.
Ha bir de o var.
Kırıp.
Aa evet. Zeytinyağında mı?
Onu evet küçük küçük hale getiriyorlar ya. Onu yağda kavuruyorlar. Zeytinyağı, tereyağı olabilir. Onu kavurup diğer ekmeğin içine koyuyorlar.
Ekmekle ekmekle.
Yine yufka <laughs> İşte diyeti gör bizim köyden.
Ama nefis bir şeydir. Çok güzel.
Yufka ekmeği çıtır çıtır ofalıyor. Bunda su serpmece yok.
Yandı.
Yanmadı boş.
<laughs> Yandı Fatoş.
Anne, değil mi? Annemin yerine biz diyelim.
Annemin yerine geldim.
Yanıyor dermişiz.
Yanıyor Fatoş.
Evet.
Yaktın.
Bak yandı ama gerçek bir göz.
<laughs> Bak yaktım.
Bak orayı şöyle alırım.
Ay onu komik olarak izliyorum ben.
Evet değil mi?
O yandı diyor bu da
Ama çok güzel pişirmedi mi annem? Çok güzel pişirdi.
pişiriyor. Özene bezene. Hiç dayanamam.
Değil mi? Tam şey çok güzel pişirdi.
Özenemem.
Ama eskiden daha da güzel pişirirdi.
O her şeyi özenip yapardı evet.
Haklı şekilde eleştirdi. Evet.
Ben de çıldırırım hemen olsun isterdim.
Yemekleri de öyle. Annem iyi ya. Daha güzel oldu. Onsuz eksik olurdu bence.
<laughs> Evet ya.
Keyif de alıyor artık damptan.
Annem çünkü hareket ede de hareket önce çıkamıyordu. Bir kere çıkarsam bir daha çıkmıyordu. Çok zorluyorduk. Şimdi rahat hareket etmeye başladı. Kolumdan çıkarken en azından koluma girmiyor.
İyi geliyor.
Şu hamuru da şuradan
Sadece
Artık değil mi?
alabilirsen şunu.
bunu alayım.
Evet.
Damın şeyi oldu vallahi. Fenomen.
Yok, hareket etmenin güzelliğini gör işte.
<laughs> Gerçekten öyle. Hayır şey de be.
Hareketi rahat.
Daha neşeli biri oldu.
Ya seviyor orayı gezme olarak mı düşünüyor sanki?
Gezme olarak düşünüyorum.
Ama her
Ama yaşlıyken öyle.
Değil mi?
İki adım ancak atabilirsin.
Bir doğru.
şimdi hareket ettikçe birazcık rahat çıkmaya başladı. En azından çıkarken demiri tutuyor, kendi çıkıyor.
Ben bile nefes almak için balkona çıkıyorum. Ha iyi.
Ama inerken tabii yine kolumdan girmesi gerekiyor.
İyi bir şey oldu. O kadar olur. Ben bile inemiyorum.
Doğru.
Ben sıkıntılıyım.
Ama çok iyi geldi hareket.
Hı.
Yardım edeyim mi?
Yardım da bitti sayılır. Ne yapacağız ki? Birazcık hamur bırakacağım Volkan'a. Canı istedi mi gözleme yapsın canım.
Tamam.
Ama yapabilirsin de o ya alır un. Un alıp yapıyor. O gün yoktu.
Bakarız. Evet.
Bakarız ya da işimiz çok. Şöyle biraz da sıkma yapacağız tabii ki her zamanki gibi. Enişte içeride bekliyor.
İçimiz var.
Ay şimdi fenalık geçiriyor bir de biliyor musun? Fenalık geçiriyormuş.
<laughs>
Yemediği zaman.
Böyle vallahi bizim ev.
Doğru. Hepimiz öyle.
Bekliyor.
<laughs> Hepimiz öyle oluyoruz valla.
Bekliyor. Evet şu anda hep öyle.
Şu anda sıkma da yapıldı. Birkaç tane yaptın değil mi?
Yaptım yaptım, yapmaz mıyım, yapmaz mıyım, yapmaz mıyım?
Gel getir şuraya.
Biz yiyoruz, bunlar yemiyor, biz oradan üzülüyoruz.
Üzülmeyin.
Gelince de yapıyorum, ne yapabiliriz?
Vallahi üzülmeyin. Yani hani imkanı olmadığı için insan hiç şey canı
Hayır ama çocuğun canı,
Değil mi?
istemiyor.
çocuğum yesin diye yapıyorum herhalde ben.
Evet.
Vallahi bizim evin hallerinden bugün Megan Star'la birlikteydik. <laughs>
Özlediniz değil mi? Ben de sizi özledim çünkü.
Görenler evet özlediniz mi?
Öyle özledim ki.
Anacığım diye bir şey.
Çok özledim vallahi.
Vallahi bayağıdır çekmiyoruz.
Orada olan olmayan, şu anda gören herkese sonsuz sevgiler.
Abone olursanız çok mutlu oluruz.
Harikasınız. Hep görünce evet.
Yeni görenler.
Yeni gelenler de.
Bugünlük Megan Star'ın evinden.
Evet.
<laughs>
Ben her zamanki gibi.
Bizim hallerimiz her zamanki hallerimiz.
Daha iyi olacak. Kışa alışamadık yani. Travma geçiriyorum. <laughs> Kış travması.
Hamurumuzu yaptık.
Hı hı.
Hamur olmadan doyuluyor mu? Doyulmuyor. <laughs>
Hı hı. Şimdi devam edeceğim ben.
Devam edeceğiz Allah izin verirse.
Siz gitmeden hemen yiyelim. <laughs>
Evet.
Şöyle bir tane de sıkma sıkayım mı?
Olur.
Fatoş artık şey oldu ya, bu konunun uzmanı oldu değil mi? Hem çabuk yapıyor.
Ya iki şey koydum, nazar değmesin dermişim.
Maşallah diyelim.
İki tane de yaptım. Yetişmiyor yoksa.
Evet. Fatoş'u dört gözle bekleyenler var.
Hemen sıkmamızı da sıkalım bugünlük.
Sıkayım diyeceğim ben bir şey yapayım. Ben yapacağım şeyi bozulmasın.
Heh, içimizi de getirelim.
Hı, getireyim mi?
Her zamanki içimiz, her zaman içini değiştirebiliriz biz.
Bugün maydanozu çok koyduk.
Soğan var, domates var, maydanoz var.
Bu da güzel olur.
Domatesi çok bugün.
O patatesim vardı, ben bir hafta onu yedim.
Çıtır çıtır olduğunda nasıl?
Çıtır çıtır vallahi. Ah.
Ha, çok güzel oluyor. Çıtır çıtır yumuşuyor bir de.
Bir haftadır patates yiyorum. Yeni bir şey keşfettim. Patatesi haşlıyorum.
Aa, tarif alalım.
Ondan sonra içine kaşar. Haşlıyorum, eziyorum biraz.
Evet.
İçine de kaşar doğruyorum. Pul biber atıyorum. Ve biraz ısınıp eriyor. O içinde eriyor böyle. Yemeği bu.
Patatesi nasıl doğruyorsun?
İstediğim kadar büyük doğruyorum.
Kare kare falan mı?
Evet, düzenli olmadığım için ben biri böyle bir şey.
Evet.
Kaşar koyuyorum, pul biber koyuyorum sadece. Tabii yağ, biraz da yağ gezdiriyorum. Kapağını kapatıyorum, o eriyor içinde, eriyor. Birbirine giriyor bunlar. Bu kadar lezzetli bir şey olamaz.
Patates, kaşar.
Kaşar, pul biber. Bir de yağ. Bir damla tabii zeytinyağı olsa daha iyi.
Güzel olmaz mı? <laughs> Zaten şey değil.
O kadar lezzetli ki. Bir hafta boyunca onu yedim. <laughs>
Oh, oh afiyet olsun. Güzel olmaz mı? Kaşarla patates zaten birbirine en çok yakışır.
Çok uyuyorlar.
Değil mi?
İşte o şekil börek yapacağım.
Onu yap var ya.
Heh. Onu bir daha kaşar bol olursa onu börek yapalım.
Bence öyle yapacağım. Patates. Bence öyle yapalım.
İnşallah amin. <laughs>
Gözleme yapalım o şekil.
Ay çok güzel olacağını düşünüyorum.
Evet.
Kesinlikle o kadar lezzetli ki. Nefis bir şey. Bir hafta onu yedim ben. Her gün haşlayıp.
Megan Star da bak tarif veriyormuş, değil mi?
Evet bak.
Ya.
Çok kolay tarif. Eşim de keşfetmiş, ben orada yiyorum, kendime yapıyorum diyorum devamlı.
Evet.
Gizlice bu tenceremi götürüp yemiş. Sonra keşfetmiş, bir daha yaptığımda yine götürüyor tencereyle.
Aa.
Beğenmiş bence.
Beğenmiş bence, evet.
Hmm,
Çok güzel olur canım.
Önce şey yapıyordu, tatmıyordu onu.
evet.
Ancak patlıcan falan arıyordu. <laughs>
Evet.
Pürenin bu kolay hali ve daha
Ay bu daha zevkli hali. Bunda pek
Bence de.
bence de daha bence de daha o mama gibi oluyor değil mi?
zevk almıyorum. Ezildiği için. Çok ezmiyorsun.
O Meral sevmez.
Bir eli kaşığı şey yapıyorum ben, biliyorsun düzenli değilimdir. Hemen eziyorum. İrili şeyli kalıyor.
Bunun üstüne bir tane daha sıcak yapayım mı? Güzel olur.
Bir şey yaparız. İçeride biraz oturup yiyebiliriz.
Evet. Çayımızı alalım gidelim.
Çay, ay çayım da var benim.
Alıp alıp gidelim, biz de çok gecikmeyek.
Evet. Ya gideceksiniz ya, orada bir çay içeriz yani.
Tabii canım, çay içeriz.
Kesinlikle.
Çayımızı alıp herkes şimdi birer kişi.
Ah, evet.
Artık ben birden fazla yemeyeceğim. Vallahi kilo almışım.
Siz her gün güzel şeyler <laughs> yapıyorsunuz ya, yenir yani.
Evet.
Çok hareket ediyorum diyorum, önemsemiyorum ama alıyorsun yani.
Çok güzel yemekler yapıyorum. Tam